Evet arkadaşlar, bir videoma daha hoş geldiniz. Böyle bir doğaçlama bir video çekeceğim. Yeni almış olduğum ürünler var. Bu ürünleri size kısaca tanıtacağım. Forx'in R C A kablosu X on bir yirmi iki G diye kablo. Bu kablo gayet güzel. Yine yorumlarını falan tabi okudum, alanları falan. Gayet performansı güzel diye aldım. Bu, bu videoyu da size bir e, aydınlatma olsun diye çekiyorum. Gold diyor. Oxygen Free diyor. Bakır kablo R C A gayet güzel. Kutusunda geliyor. Gayet güzel bir kablo. Bu kutusunda, ben bunun öbür kutusunda olanı açtım. Çok güzel kablo. Ve bu kabloyu denedim ben amfide. Hiç ses falan, herhangi bir cızırtı, inilti yapmıyor. Yapsa bile çok minimum, hani sizin duyabileceğiniz değil. Buralar çok güzel girişleri. Aynı zamanda böyle açılıyor. Yani sıkı geçiyor böyle. Kapalıyken sıkı geçmiyor hatta. Şu şekilde amfiye taktığınız zaman şöyle böyle takıyorsunuz. Taktıktan sonra sıktığınız zaman bu buraya böyle kelepçe gibi oturuyor. Bir daha çıkarmanız imkansız gibi yani, bayağı güzel. O yüzden çok verimli. Yani çıkmaya bile bakın zor çıkıyor yani. O yüzden çok güzelmiş. Biraz tabii fiyatı diğer kablolara göre pahalı ama bence değer. Bu böyle arkadaşlar. Amfi kablosu. E, Forx'in midrange hoparlörlerini aldım. Bunları da denedim tabii ki. Yine de kutudan böyle çıkıyor. Kutudan e, çıktığı zaman, gerçi bunlar eski serisi ama eski seri yeni seri pek bir şey fark etmiyor. Sadece yeni serilerde e, burası beyaz boyalı oluyor. Bir de bu göbek kısmında forx yazıyor. Bunlarda forx yazısı yok. Buraları kavun içi ama forx aynı yani. Yeni serisiyle aynı. Sadece dediğim gibi bu önde forx yazısı yok. Zaten burada yazısı. Bu e, hoparlörler yüz R M S iki yüz peak maksimum watt veriyor. dört ohm. doksan iki desibel diyor. E, gayet güzel, bunları da denedim. Kendim bir denedim. Kabloları içinden çıkmıyor. Bu kabloyu kendim yaptım tabii ki. Fişini falan. E, ben bunlara tabii bu cihazların e, bağlayacağım. Tanıtımını yapacağım size.
Yani forx güzel. Yerli üretim tabii ki e, kendini kanıtlamış bir marka oldu artık Türkiye'de. E, günümüz şartlarında tabii ki bu tarz e, işte forx olmasında daha üst seviyeler olduğu zaman ulaşmak biraz parasal maddi yönden biraz sıkıntı oluyor arkadaşlar. O yüzden böyle e, ben uygun gördüğüm ürünleri alıp deniyorum. Meraklıyım bu işlere. O yüzden yani arabama takarım takmam tabii orasını bilmiyorum. Arabamda zaten var olan bir tesisatım var şimdilik. E, o yüzden aldım bunu da. Bunun videosunu da çekeceğim size. Hepsini göstereceğim. Bir de piyasada en uygun olan Visor tweeter aldım. Bu da T M dokuz yüz şey, T M G on yedi diye geçiyor. Artık iki yüz elli watt maksimum diyor Visor'un on santimlik e, iki yüz elli watt dört ohm bir kilohertz ile yirmi kilohertz arasında çalışıyor. C P L diyor. yüz beş desibel diyor. Magnet sekiz oz diyor. Yani mıknatısından bahsediyor. Ee, ben bunları da denedim arkadaşlar. Bunlar da güzel. Hoşuma gitti. Kutusundan bu, bu şekilde çıkıyor. Şöyle göstereyim size. Burada e, filtreleri falan da üstünde geliyor zaten. Yani e, bunların minimum değeri kaç tabii ki onu bilemiyorum yani. Sonuçta öyle bir şey yazmamışlar. Sadece iki yüz elli watt maksimum yazmışlar. Kutusuna ben baktım. Pek bir şey göremedim yani. Çok da önemli değil. Yani şimdi zaten bu tarz Don tweeter'lar amfiye girildiği zaman arkadaşlar, bunları amfiye girdiğiniz zaman yani ayarını zaten fazla açmayacaksınız arkadaşlar. iki, iki daha dört yani. Süper tweeter diye geçiyor ama gerçekten ya güzel. Tabii ki bu da demin dediğim gibi çok kaliteli bir ürün olmadığı için yani bu dört yüz lira beş yüz lira bantı arasında satılıyor tabii ki, satıcıdan satıcıya da değişiyor. Visor marka. Sonuçta Çin malı diyeceğim ama tabii ki bununla ilgili bir bilgi tam bulamadım. Hani bence Çin malı olmayabilir. Yerli burada üretim de olabilir. Gel Çin, Çin pardon. Çin malıymış yani Çin. Zaten Çinliler olmasa günümüz şartlarında çoğu şeye bence ulaşamazdık. Yani eskiden pahalı derdik ama aslında eskiden daha uygunmuş aslında. Ama işte bu tarz ürünler olduğu için tabii ki şimdi ulaşabiliyoruz. Yani şimdi bir bin beş yüz liradan başlıyor daha kaliteli tweeter'lar. Yani ben bunları böyle alıyorum, deniyorum. Size de bilgi olsun diye.
Çekiyorum arkadaşlar. Ha, bunları bir de şey aldım ben. E, böyle bir plastik yuvalık aldım. Tabii ki bu yuvalıklar çok güzel gerçi. Plastiği çok kaliteli değil tabii ki. Biraz sert plastik ama bu filtresi falan tabii ki sığmıyor. Artık onu bir şekilde oraya sığdıracağız. Ama normalde birebir çok güzel uyuyor. Şık duruyor yani. Değil mi? Bunları da aldım ben. Öyle arkadaşlar işte. Bu da böyle. Bunun da dinleteceğim size. Güzel bir video yapacağım size bunda. Artık güzel veya çirkin tabii ki. Elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yani dediğim gibi meraklı olduğum için diğer meraklı insanlara da bir faydası olsun diye bu tarz videolar yapıyorum yani. Bunları söyledim, aldık dedim. Zaten eski amfimiz. Bir de e, oval kolonlar için bu plastikleri almıştım N on bir'den. Bunlar da çok, bu güzel. Yani bayağı bir yumuşak, sert plastikten değil. Yani iş görür, güzel tabii ki. Kullanma amacına göre değişir. Yani artık nasıl kullanılır, nasıl kullanılmaz tabii ki. Yani böyle ürünlerimiz var. Mesela şimdi size şöyle bir bilgi de verebilirim. Mesela bu biraz değişik bir video oldu. Böyle doğaçlama oldu. Mesela şimdi amfi kablosunda kararsız kalan arkadaşlarımız vardır. Şimdi ben size amfi kablosunda, ha, tabii çok üst düzey amfi kabloları var tabii ki ama hani standart e, tesisatlarda falan mesela forx'in bu sarı renkte olan bir serisi var. E, burada ne diyor mesela? forx X Y dört G A High Performance Power kablo diyor. Bu kablo yani yüzde yüz tam bakır değil tabii arkadaşlar. Yani bakır kaplama veya işte kalay içi, yani tam böyle bir şey ama güzel kablo. Tavsiye ederim bu kabloyu da. Yani mesela e, piyasadaki diğer daha değişik markalardan almaktansa fazla bir fiyat farkı yok çünkü. Yani bu kabloyu da tavsiye ederim. Aradan bunu da size göstermiş oldum. Hani amfi kablosu deyip geçmeyin. Amfi kablosu çok önemli. Mesela benim daha önceden almış olduğum mesela şu kablo var. Ha, bu da iyi tabii ki. Bu da iyi, kötü değil ama mesela şimdi bu da dört G A, bu da dört G A. Şimdi arasındaki farka bakın yani. Kalınlık farkına bakın. Ha, bu da iş görüyor mu? Görüyor. Mesela ben bu kabloyla şu anda arabada forx e, dört bine beş e, dört artı bir amfimi çalıştırıyorum bu kabloyla. Bunu, e, bu kabloyu ama tavsiye ederim. Bu kabloyu ben mono amfi için aldım. Nakamichi amfim için aldım. Yani bu da güzel bir ürün. Ben size söyleyeyim yani. Bilginiz olsun.
Yani bilginiz dahilinde olsun. Bir de ne var? Ha, bir de şimdi şöyle bir kolon var arkadaşlar. Jameson. Bunlar eski tabii kolonlar. Eski yani şu anda ürerde üretilmiyor yenisi falan. Burada ne demiş burada? Jameson J S altmış dokuz on yedi bin dört yüz watt diyor. Bu da çok iddialı bir şey tabii ki. üç yollu diyor. bin dört yüz watt maksimum diyor. iki yüz kırk watt R M S diyor. Yani işte insanı, insanı değil işte beni bu hemen şey yapıyor. E, tetikliyor. Bunu da aldım. Mesela burada diyor ki e, empedans değerleri altmış beş yirmi kilohertz arası diyor. seksen dokuz desibel diyor. Maksimum power bin dört yüz watt diyor. Nominal yani R M S değeri iki yüz kırk watt diyor. yirmi ohm mıknatısı varmış. E, Dome tweeter diyor tweeter'ı. iki çarpı yirmi falan filan işte söylüyor, böyle bir şeyler söylüyor. Ha, bunu da aldım. Bu da uygun. Yani ne bileyim şimdi kaliteli oval kolonlar da olmuş. Yani bir sürü para. Şimdi ben bunu da denedim arkadaşlar. Hani size video yapmadan önce bir kaba taslak ürünler geldiği zaman bunu da dedim. Ga- gayet güzel. Yani parasına göre güzel tabii. Böyle kapakları falan çok şık, kapakları falan. Gayet güzel, internetten geldi. Herhangi bir kırık çıkık yok. Yani çok kaliteli mi bu kapak? Yani çok kaliteli bir kapak değil. Biraz, bu da biraz sert malzemeden oluşuyor. Yani ama kolonlar o kadar şık ki yani şu rengi falan beni böyle cezbetti. Ben de uygun fiyatlı olduğu için aldım. Denemek amaçlı. Bu da size bir bilgi olsun. Yani çok ağır mı? Ağır değil. Hafif de değil. Ağır da değil tabii ki. E tamam işte yani e, bu paraya bu olur arkadaşlar. Ama şu olay e, buraları falan körükleri kaliteli. Yani bu bas kısmı falan, buradaki plastikler hafif böyle çizikler falan var ama yani ar-, e, bu şekilde. Rengi çok güzel. Arkası böyle şurada bir lastik geçirmişler mıknatısına. Gayet o da şık olmuş tabii ki. Burada ne yazıyor? Burada da Jameson altıya dokuz. Burada dört way diyor. Koaksiyel diyor. dört ohm diyor. bin dört yüz maksimum power diyor. Başka bir şey de söylemiyor. dört ohm diyor işte. Başka da bir şey yok. O J S altmış dokuz on yedi yazıyor. Bunları da denedim. Hani mesela ne bileyim bu kolonlar, e, çok hani bas vermemek şartıyla midrange gibi de kullanabilirsiniz. Aynı zamanda tabii ki, e, mesela midrange alıp da low tweeter Alamayan arkadaşlar için mesela böyle bir kolon takıp e, bunu amfiden aynı midrange gibi yüksek frekanslarda bas kısık bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu da böyle. Bu da hoşuma gitti yani, bilmiyorum. Bu aynı zamanda işte bunlara böyle şık diye oturuyor. Gayet de güzel. Yani şu plastikler de çok hoşuma gitti. Bunun içinden de ne çıkıyor? Bunun da kablosu yok arkadaşlar. Kablo mablo yok. Böyle bir teknik parametreler diye çıkıyor işte. üç nokta dört ohm diyor. Aslında tam dört ohm da değilmiş yani de. Tabii ki bu ayar tam, ben o kadarını bir tabii ki bilemiyorum yani. Burada çoğu şeyler yazıyor. Mesela burada e, C P L diyor, seksen altı nokta iki desibel diyor mesela. Yani öyle arkadaşlar işte bir de böyle bir kolon aldım. Ha, bunun da e, size dinletisini yapacağım. Kapağını takınca da böyle oluyor arkadaşlar. Yani gayet şık oluyor. Yani şu an için başka aldığım bir şey yok. Yani bunları gerçi oldu bayağı alalı yine bir, bir ay falan oldu yani. Ha, bir de mesela şu tip on altı santim kasnaklar var kapı içlerine mesela. Benim arabamda tabii ki e, böyle bir kasnak yok. Bunları da aldım. Bu, bu yumuşak, daha elastik böyle, daha yumuşak bir plastik. Bu biraz sert. Bunun bağlantı yerleri e, dışa doğru kulak gibi yapmışlar. Aldım bunları da arkadaşlar. Bununkiler de normal standart burada. Ee, bir de arkadaşlar şimdi bunlarla ilgili onun da videosunu ayrı yapacağım. Yani kapı içlerine bu e, sünger uygulaması var. Bu kasnaklarla beraber. İşte sesi biraz kapı içlerine dağıtmadan e, sünger sönümlüyor. E, daha çok e, arabanın içerisine sesi aktarmak için o tarz bir ürün de aldım. O, gerçi o ürünleri şöyle söyleyeyim, onları e, şu anda takmayacağım için tabii ki bunları size şey yapma şansım yok. Demiş olduğum süngerler böyle. Bunlar gayet güzel kesmişler. on altı santim ayarında bunlar. Bunları böyle güzel ayırıyorsunuz. Şöyle üç bölümden oluşuyor. Bu şekilde. Mesela şimdi atıyorum ben kasnak aldım. Şimdi bu kasnağa yapışkanı ters olmak şartıyla mesela kasnağı arabaya taktık. Bunu da kasnağın üstüne takıyoruz. Çok güzel bir ürün bence. Gerekli bir şey yani, pahalı da değil.
Yapışkanını çıkardık. Ben bunu böyle bu tarz takayım ki yapışkanına zarar gelmesin. Aslında öbür türlü yapıştıracağız. Bunu şimdi ponzotu söktükten sonra arabanın kapısına takıyorsunuz arkadaşlar. Bu süngeri de dıştan buraya geçiriyorsunuz kasnağa. Çünkü neden? Ee, bunu taktıktan sonra dış arabanın yani iç ponzotunu en dışa takılan kapıyı en dışa takılan ponzotu taktığınız zaman şurada bir e, ponzotla bu sünger şöyle bir hafiften öpüşüyor veya sizinki daha yakınsa e, ses çıkan yere mesela buradan kesip onu ayarlayabilirsiniz. Ama ürün bence çok güzel bir ürün. E, yine de tavsiye ediyorum, yine tavsiye ediyorum, yine tavsiye ediyorum. Yani e, kolonu da mesela koyduğunuzda onu da ben size göstereyim hemen şimdi şöyle. Yani bunlar hep bilginiz olsun diye arkadaşlar. Mesela şimdi e, şu kolonu koyduk. Nasıl koyduk? Şöyle koyduk. Şöyle koyuyoruz. Heh. Kolonu böyle içine koyduk. Bakın arkadaşlar, kolon kasnağa oturdu. Kolon kapıda. Bu sünger de ses direkt sizin kapı panzotunuzun deliğinden direkt içeri versin diye bu sünger e, sesi içeri vermesini sağlıyor. Aynı zamanda bunu da bu şekilde koyduğunuz vaziyette getiriyorsunuz. Bunu da bu, bu süngeri de iç arabanın kapı saçı arasında, bunun da yine süngerini ters koyuyorum. Bunu da böyle yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. En son şimdi e, buradan çıkan ses de kapının dış sacına vurduğu için işte zırıltılar yapıyor falan filan. Gerçi tabii ki siz e, onu da şey yapacaksınız tabii ki. Onu da dengeleyeceksiniz tabii ki. Onun da e, kaplamaları var. Mesela şöyle göstereyim size. Arkası yapışkanlı ses yalıtım kapı bantları var böyle. Bunu da e, güzel bir şekilde camın arkasından doğru e, dış kaportaya bunu yapıştırdığınız vaziyette bu da bir e, hafiften bir yalıtım sağlıyor. Tabii ki bunlar çok profesyonel süngerler falan değil. Bunun da yapışkanını açıyorsunuz arkadaşlar. En sonki hali. Bunu da getiriyorsunuz. Bunun bu mıknatısına yapıştırıyorsunuz. Yani şu şekilde bakın, şöyle düşünün. Şu şekilde bu kasnağı da taktığınız zaman bunu en son takıyorsunuz. Öyle göstereyim ben size. Şimdi şu şekilde düşünün.
Bunu, e, bunu da buraya yapıştırdığınız zaman bu da gidiyor kapının saç, kapı sacına hafif bir değiyor. Hafif. Ama bu çok değiyorsa sizin oradaki boşluğunuz, tabii ki bu süngeri kesebilirsiniz. Ama şöyle söyleyeyim, bu güzel bir yalıtım yani. Sonuçta e, full bir yalıtım değil ama dediğim gibi yani sesi sönümleyip e, içeri vermesini sağlıyor. Bunu da zaten <coughs> pardon, bu en dıştan taktığınız zaman arkadaşlar süper bir kombine oluyor. Bakın. Yani burada bir mantık çalıştırdığınız zaman zaten tamam, belki bu işler profesyonelce yapılan belki işler ama yani bu da e, normal bir insanların alıp da kendi kapısına uygulayabileceği veya uygulatabileceği bir sistem. Çok da pahalı değil. Bunlar set halinde satılıyor. Ben mesela bunları e, bir set halinde aldım. Kaça aldım? altmış beş liraya aldım ben bunları. E, iki set alınca dört tane oluyor. Bir sette zaten iki tane var. Böyle, bu da böyle arkadaşlar. Yani bu da aklıma gelmişken bunu da size göstereyim dedim. Ben bunun denemesini yapacağım. Yani denemesini yapacağım derken sonuçta ister bu kolonu bağlayayım veya komponentlerim var şu anda arabada. Komponentlerim da kalsa bunları da takmış olsam sonuçta bu uygulamayı hangisi olursa olsun e, o kapıya bunları uygulayacağım arkadaşlar. Bu kasnakları da güzelce takacağım. Güzel yani, bu da çok hoşuma gitti yani. Bunlar işte aldıkça, ettikçe, denedikçe bir fikir sahibi olabiliyor insanlar. Ben tamamen benim yani hobim bunlar. Ben bunları hobi olarak işte ses sistemini seviyorum. Evde de seviyorum. İşte arabada da seviyorum. O yüzden aldım arkadaşlar bunları. Aldım, alıyorum. Daha önce de aldım, alıyorum yani. Bilmiyorum. Bunlar size bir bilgi olsun. Sizi aydınlatsın. Yani ne bileyim. Şimdi çok parası olan var, az parası olan var. Ne bileyim, herkes kendi imkanına göre sonuçta alacak, edecek bir şeyler yapacak. Yani illa en iyisini alacağım veya en kötüsünü alacağım, ortasını alacağım. Yani insan işte ne bileyim, ben de böyle aldıkça çekiyorum ki hani siz de atıyorum işte bir atımlık kolon alma paranız varsa veya işte yanlış almayın veya işte ben aldım. Ama tabii bunları şu anda tanıtıyorum ama ben bunları tabii yıllarca falan şu anda test etmedim. Daha bunlar yeni şeyler. Ha, test ettiğim mesela bir senedir videolarını çekmiş oldum. Mesela e, forx'in dört bine beş dört artı bir amfisi mesela A B D class aynı zamanda e, bir senedir kullanıyorum. Ha, ne oluyor? Tabii ki e, dört kanal komponent kapıda kolonları kullandığım zaman, e, aynı zamanda da bas kullandığım zaman tabii ki e, benimki tabii koltuğun altına koydum. Benim bagajda yer olmadığı için fazla. Biraz ısınıyor. Yani bir yarım saat sonra ısınmaya başlıyor. Ha, korumayı alıyor mu? Almıyor. Biraz sesini kısıyorsunuz. Hafif ılınıyor. Sonra bir daha açıyorsunuz falan filan. Yani biraz da yükleniyorsun tabii. Aslında e, her ürünün tabii ki ne kadar maksimumları olsa da sonuçta fazla yüklenmemiz gerekiyor. Yani ne bileyim e, şimdi ben mesela komponent takımı olarak da mesela Sound Magus'un on yedi santimlik komponent takımını almıştım. Ha, o crossover'lu falan güzel. Tabii onun tweeter'larını yaktım tabii ki. Yandı yani. Orada e, amfiden şey yaptık, biraz hata yaptık. Bak, bakın bu Dow çiçeği komponentın da e, şeyleri bu. Tweeter'ları bu. Bir tanesi sağlam kaldı. Onu da evde kullanıyorum. Böyle bağladım. Onu evde kullanıyorum. Ha, onu ayrıyetten tabii tweeter'lar aldık. Onlar tabii güzel çıktı. Onlar daha kaliteliymiş. O tweeter'ları tabii ki kullanıyoruz. Şu anda bir sıkıntı yok. Mesela Massive'nin almış olduğum sekiz yüz pik, e, şey sekiz yüz pik diyorum, e, bin sekiz yüz, bin sekiz yüz pik, şey bin altı yüz pik sekiz yüz R M S'lik otuz santimlik basını. E, onu da yaklaşık dört aydır arabaya bağladım. Arabada kullanıyorum. Ondan da memnunum. Gayet güzel tonlamaları falan. Bir sıkıntı yok yani. E tabii ki şimdi bunları ben size birazdan dinleteceğim falan. Tabii ki bu hemen alacağınız anlamına gelmez. Tabii ki ben bunlarla bir herhangi bir anlaşmam yok, bir şeyim yok. Çin'den gelen ürünler. Bir tek bu işte e, Jameson bunu normalde forx üretiyor zaten bunu. Ama şu anda Jameson ağırlığını tabii ki kestiler. Daha çok forx üzerinden gidiyorlar. forx daha çok tuttu. Ama yerli burada üretiliyor arkadaşlar. Tabii burada ne kadar üretiliyor onu da tam da bilemeyiz. Fabrikaya gidip gezmemiz lazım falan filan yani. Böyle arkadaşlar işte bu ürünleri ben şey yapacağım. E, tek tek tweeter'ı size dinleteceğim. Kolonları dinleteceğim. Mid dirençleri dinleteceğim. E, işte bu kabloyu aynı zamanda bu amfiye bağlayacağım. O şekilde ses vereceğim. Ama gerçekten bu kabloyu da yine yani şimdi atıyorum bu kablo altı yüz yedi yüz lira ama değiyor arkadaşlar. Yani bilmiyorum bunu da yani şu, şu, her alan hangi siteden alırsa alsın. İşte bu Trendyol, N on bir veya hepsi burada. Yani hangisini alırsa alsın insanlar, çoğu insan, çoğu derken yüzde doksan dokuzu beş yıldız, memnun, süper, harika. Yani gerçekten de demek ki herkes bu yorumu yapıyorsa arkadaşlar demek ki gerçekten kaliteli. Yani sonuçta ben de bunları direkt alıp da e, test etmiyorum. Alan arkadaşların yorumlarından, işte değişik sitelerden videoları seyrediyorum falan. İşte oralarda görüyorum. E, ona göre alıyorum. Ben de gözü kapalı almıyorum yani sonuçta. Evet, e, bu videoya son vereyim. Çok uzattım, kusura bakmayın. Ha, ben yine söylüyorum size, beni beğenin, abone olun, o tarz isteklerim yok. Sadece ben elimde var olan ürünleri, almış olduğum ürünleri benim gibi arkadaşlar, meraklı arkadaşlar, arabasına kolon takacaklar, kablo takacaklar, anfi takacak olanlar, işte ne bileyim tweeter takacak olan arkadaşlar, benim elimde ne varsa ben onları size e, tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Göstermek istiyorum, paylaşmak istiyorum. Beğenirsiniz, beğenmezsiniz ürünleri. Tabii ki bunlar zevk meselesi, imkan meselesi. Ona göre yani ben de bir paylaşım yapmak istiyorum. Ba- yani insanlara bir faydası olsun istiyorum. Yoksa benim bir burada bir çıkarım mıkarım herhangi bir şeyim yok arkadaşlar. Yani ben bugüne kadar benim bir sürü videom var orada. Yani bir sürü derken yetmiş seksen tane, bir yetmiş iki tane videom varmış. Hiçbirinde de kanalıma abone olun, benim videomu beğenin demedim arkadaşlar. Öyle bir ihtiyacım yok. Ben tamamen kendim bu videoları yapıyorum. İnsanlara, arkadaşlara, dostlara, abilere, kardeşlere bir faydası olur inşallah diye yapıyorum. Bu videoyu da burada bu şekilde sonlandırıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.